Butik mandıra çeşit çeşit peynir üretiyor, kadın girişimi bir kentin daha marka değerine değer katıyor.
Burası Emekçi Kadınlar Kooperatifi. Ürünlerimizi buradan satın alabilirsiniz.
Balıkesirli kadınların kurduğu Sındırgı Emekçi Kadınlar Kooperatifi, kentin zengin peynir kültürünü tanıtıyor.
Sütümüz çiftliklerden, Sındırgı yöresinin çiftliklerinden önce süt birliğine geliyor. Köy peyniri ve sepet peyniri yapıyoruz. Sepet peynirinin dört beş tane çeşitlerini de yapıyoruz. Acılı yapıyoruz, kekikli yapıyoruz, çörek otlu yapıyoruz. İsteğe göre e, cevizli yapıyoruz.
Hijyenik koşullarda üretilen yerel lezzetler Balıkesirliler tarafından yoğun talep görüyor.
Peynirlerimi aldım, güvenle tüketiyorum. Kadınlar ürettiği için tüketiyorum. Güvenle kaynatılmış sütten yapıldığı için güveniyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda yürütülen elli Peynirli Şehrim projesi kapsamında kurulan Butik Mandıra tesisinde çeşit çeşit peynir üreten kadınlar kent ekonomisine katkı sağlıyor.
Mandıramızda peynirlerimizi üretiyoruz. Üç çeşit, dört çeşit peynirimiz var. Ee, yeni geliştirdiğimiz kırmızı biberli peynirimizle birlikte dört çeşit peynirimiz var. Butik mandıramızı Sındırgı Belediyesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Orman Bakanlığı, Güney Marmara Kalkınma Ajansı destekleriyle kurduk.
Kadın girişimciler yerel ekonomiyi canlandırırken Balıkesir'in peynir çeşitlerini markalaştırmayı da hedefliyor.
Kurulmamızdaki amaç çiftçilerimize destek vermek, süt üreticilerimize destek vermek, kadınlarımıza istihdam oluşturmak, kadınlarımızın ailelerine, çocuklarına daha iyi bir imkan sağlamaktır.
elli Peynirli Şehrim projesi ve kooperatif çatısı altında buluşan kadın üreticiler örnek bir kırsal kalkınma modelini yaşatıyor.